Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Earn to Die 2'nin 17. bölümüne hoş geldiniz. Artık kaçıncı bölümde kaldığımızı bile söyleyemiyorum. Bu arada arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın ve hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar Mehmet altımda yani. Mehmet yanımda. O yüzden biraz ses çıkabilir. 206. gündeyiz arkadaşlar. Yani yaklaşık kaç aydır yoldayız bilmiyorum onu hala. Cidden bilmiyorum.
Bir şey gösteriyor.
Ne? Ya tövbe tövbe. <laughs> Ne biçim şeyleri gösteriyor Muhammed. Neyse.
Karşıma çıktı.
Tamam git git.
Aa! Buradan da inmek zor ya.
Evet. Dur dur. Tamam.
Oldu dur. Tamam. Biraz inmek biraz zor.
Al. Evet arkadaşlar, ranzanın üstündeyim ben de. Muhammed de altında. Bu arada arkadaşlar böyle 300 abone, yani 300 abone olmadığımızı gördüm. Muhammed kapıyı kapatabilir misin? Ses gitmesin, ses gelmesin. Hemen abone olun yoksa uzun videolar gelmez yani, hep kısa kısa videolar gelir. Of. Of. O rekor kırdık. Nereye geldik be? Delik, her yer delikli. 207.000K kazandık. Şimdi bu kadar parayla ne alsak, bence şunu alalım. Turboyu alalım.
Abi sen Fatih'e mesaj attın mı?
207. gün. Ne attım attım. Neyse. Hemen şöyle. Aracımız çok iyi valla. Çok iyi, ezici bir jip yani. Çok güçlü aracımız. Hop şöyle. Biraz zor tabi ezmek. Biraz kutuları ezmek biraz zor olduğu için. Hop. Onu da öldürdük. Hop. Tamam. Cama çıkıyor. Camdan ses gelebilir. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim geliyordur inşallah. Yani iyi geliyordur inşallah sesim. Devam ediyoruz. Cephanemiz tükenmiş. Olsun, bir şey olmaz. Yeniden başlatırsan sıfırlanıyor zaten. Baba Allahu Ekber. Tamam. Tamam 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 tamam. Hayır.
Of. Hadi be, rekora tam gelecektik. 204 bin K kazandık. Oha, 291 binimiz var. Ne alsak ki? Ben şu lastikleri bir fullleyeyim bakayım ne olacak. Oo, bu nasıl bir lastik arkadaşlar? Bildiğin kamyonet lastiği aldık. Artık çok güçlüyüz he. Bildiğiniz kamyonet lastiği aldık. Bayağı bir büyük he kamyonet lastiği. Hayır, oha, her yere geçebiliyoruz artık. Aa, ağırlığımızı fullesek bayağı güzel olacak yani, her tarafı, her yeri kırabiliriz. Oo, her yeri tırmanır bu ya arkadaşlar, değil mi? Öyle. Bu arada bazen heyecanlanabilirim yani, o yüzden konuşamam. Hop şöyle. Şöyle gidelim abi. Hadi abi, of. Üf, kırdık. Mavi jip bekle bize, geliyoruz. Deme jip.
Lan değil mi?
Tabii jip konuşamıyor, o yüzden öylesine dedim. Geliyoruz mavi jip. Bekle bizi mavi jip. İnşallah mavi jipte çok fazla pahalı şeyler olmaz ya. Çok pahalı şeyler olursa var ya çok kötü olur ha. Hop Allah Allah. Hayır ya, burada benzin bitmesin. Benzin burada bitmesin abi. Burada bitti ya. Bakalım. Böyle. Aa, rekora geçtim. Yes, delikli yere geçtik. Ne oluyor? Ne oluyor? Nereye geldik? Nereye geldik? Delikten aşağı iniyoruz. Ne oldu? Oha, metroya geldik. Metroya geldik arkadaşlar. Bize biraz daha benzin lazım ya. Benzin 275 bin ya. Bu ne arkadaş? O zaman motor alalım. En azından benzinimizin yavaş gitmesini sağlıyor. 40 mph gösteriyor göstergede abi. Aracımız hızlı ama çok saçma ya bu MPH olayı. 40 gösteriyor ama çok hızlı aslında aracımız. Böyle yüzü falan göstermesi lazım yani. Hadi abi yaparız yaparız yaparız. Hadi abi hop. Bak burada bırakıyorum. Havadayken bırakacağım. Yokuş aşağıda bırakacağım yokuş aşağı giderken. Böyle bıraktım. Benzin boşuna gitmesin diye. Evet, yarım metroya girdik. Ama rekorumuz metroda yani. Ve yolun yarısı. Öyle. Hop tamam. Hop tamam, biraz yavaş. Yani gidelim şöyle. Yavaş derken bir şey olmasın diye. Yani normalde hızlıyız da bir şey olmasın diye yavaş dedim yani. Evet bak bu sefer benzinimiz bitmedi abi. Bak benzin burada ötmeye başlamadı mesela. Yani ses çıkmıyordu ama lambası yanıp sönmeye başlamadı. Ya delikten aşağı düştüm. Hayır. Arkadaşlar benzinimiz metroya. Arkadaşlar benzinle metroya indik.
Güzel güzel, bu güzel olur. Güzel olur bu. Ve burada mı kaldık? Hayır. Aa, kalmadık. Kalmadık. Şansımız var mı? Şansımız var mı? Var ve hadi be. Hayır, aşağı, aşağı düş. Oh. Şöyle aşağı. 224.000 K. Of arkadaşlar, ben en iyisi biraz para kasıp geleyim ya. Çok pahalı her şey. Arkadaşlar kaç şeyle kastımı size göstereyim hemen. Şöyle bir dakika, şu gitsin. Heh. 1.154.807 K kastım. Bu sanırsam 1 trilyon olabilir. Ya da 1 milyar olabilir yani. Öyle olabilir. O yüzden hemen bir şeyler alalım. Önce 270'e şunu alalım. Transmisyondan bir tane alayım. Zırhımızı fullleyelim bakalım nasıl. Uy, boru adam. Boru adamın arabası oldu ha. Ondan sonra şundan alayım. Ne alsam ki başka? Ondan sonra şundan alayım. Oh. Bir de şu roketten alayım, yeter bu kadar. Hadi bakalım gidiyoruz. 214. gündeyiz. Bayağı fazla kastım parayı. Haydi abi, haydi abi, haydi abi. Hadi abi. Hop. Hop, tamam. Tamam. Hadi abi. Hayır. Oh. Tamam. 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 Buradan giderken şöyle turboya basmak zorundayım. Hop, tamam. Motoru fullersek bayağı güzel olur bu arada. Ben niye zırh aldıysam bilmiyorum. Neyse. Olsun. Ağırlık aldım mı bilmiyorum valla. Neyse boş ver. Hemen şöyle gidelim. Hop, tamam. Hadi abi. Benzinimiz yarım kaldı. Daha yolun çeyreğindeyiz ya. Bu ne kadar? Bu nasıl bir yolmuş arkadaş? Çok uzun ya. Lan lan ne oldu? Ha, tamam, altta gidiş varmış, tamam. Altta gidiş varmış iyi ki. Altta gidiş olmasaymış tekrar başlamamız lazım. Hop, tamam. Tamam. Geçtim. Hop. Tamam. Hop. Tamam. A metroya benzinim yetiyor. En azından yeni rekor kırabiliriz. Hop. Hem yeni rekor kırdıktan sonra daha fazla para gelir arkadaşlar. Hemen şöyle. Hop, tamam. Tamam. Hemen. Hop, tamam. Benzinimiz bitmek üzere arkadaşlar. Ve benzinim bitti ama yokuş aşağı gittiğimiz için daha kullanmayacağım roketi. Arkadaşlar hazır mısınız? Hazırsak başlayalım, basalım şöyle. Güzel.
Geçeceğim.
Hadi abi. Yavaş yavaş basıyorum. Hemen hızlı bitmesin benzin. Hadi abi. Gücümüz bitti. Kaç? 264 bin. Yeriz anne. Neyse arkadaşlar şimdi transmisyon alalım. Hemen şöyle gidelim. Arkadaşlar hemen şöyle gidiyoruz. Hemen şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi hadi. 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 Benzinimiz yarım kaldı ya. Motoru fullersek iyi olur. Motor fullendi mi bilmiyorum yani. Fullendiyse vallahi bize hız lazım sadece. Şöyle hop gidelim. Abi hayır. Tamam abi gidiyoruz. Gidiyoruz, kayıtta mıyız? Kayıttayız. Hadi abi. Ya bitiremeyeceğiz mi yoksa ya? Ne kadar zor bir şeymiş ya arkadaş bura. Hadi abi, hadi abi, yaparız, yapacağız. Yapacağız. Hadi abi hop, hayır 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 ya, yapamayacağız arkadaşlar. Ya bunlar ne biçim yol? Ne biçim yollar yapmışlar adamlar. Tamam. Hop. Tamam. Tamam. Şöyle. Hop hadi abi, hadi abi, yapacağız, yapacağız. Hop tamam. Zombi tutundu ama bir şey olmaz. Hadi abi. Hadi. Hadi. Hadi abi, hadi abi. Tamam tamam tamam, bir saniye bir saniye bir saniye bir saniye. Patlayabilir mi? Patlamadı ya. Ya varil nasıl patlamayabilir bir tane varil? O kadar varil niye nasıl patlamıyor? Küçücük varil patlamadı he. Yokuş aşağı patladı arkadaşlar. Ya şu andaki en sevmediğim şey var ya. Fizik he. Çok saçma vallahi. Neyse arkadaşlar ben biraz daha para kasıp geleyim en iyisi. Her şey çok pahalı ya. Ben biraz daha para kasıp geleyim en iyisi. Arkadaşlar paramı göstereceğim şimdi, şu üstteki şey gitsin. Evet arkadaşlar paramı 1.070.369K yaptım. Şimdi bununla beraber benzinimizi şöyle fulluyoruz. Param da hemen bitti ya. Param ne ara bittiyse. Neyse arkadaşlar hemen şöyle başlayalım. Hemen hızlıca bitti param ama olsun, bir şey olmaz. Bu da son oynayışım olsun yani, açamazsak diğer videoda açarız yani, yapacak bir şey yok. Şöyle hop, tamam. Ama arkadaşlar hemen gidiyoruz. Tabii şuraları biraz kırabilirsek gideceğim de. Of tamam. Şöyle gidiyorum. Hop tamam. Evet arkadaşlar gidiyoruz.
<sighs> Arkadaşlar iç çekesim geldi vallahi, sıkılmadım da. İç çekesim geldi. Hadi abi ya. Yapamayacağız mı? İnşallah yaparız ya. Arkadaşlar sesim inşallah gelir. Çünkü yanımda iki tane kardeşim var yani, hem Abdullah hem Muhammed. Yani sesini de açtılar yani. Öyle. Hadi gidelim arkadaşlar. Hop. Tamam bak bu sefer benzinimin yeteceğini biliyorum arkadaşlar. İnşallah yeter yani. Yeterse iyi olur. Öyle. Tamam abi. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Güzel güzel gidiyoruz arkadaşlar. Güzel. İyi iyi gidiyoruz arkadaşlar yani. Bayağı iyiyiz. Bayağı iyi gidiyoruz. Şöyle. Eğer geçemez, dediğim gibi eğer geçemezsem diğer videoda geçeriz yani, yapacağım bir şey yok. Tamam, yoksa geçeceğiz mi? Ya benzin dayan lütfen ya. Bak rekora gel, bak benzin rekora gelirse geçeceğimize inanıyorum arkadaşlar ben. Hayır. Aa, rekora geldik. Geçtik hatta rekoru. Açacağız, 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 açacağız. İnanıyorum açacağız. İnanıyorum açacağız. Benzinimiz bitti abi. Roketimiz dayanırsa açacağız. Açtık, açtık. Yemin ederim açtık. Yemin ederim mavi jipi açtık. Yemin ederim mavi jipi açtık arkadaşlar. Yemin ederim mavi jipi açtık. Ah. Ah. Yemin ederim mavi jipi açtık. Arkadaşlar yemin ederim mavi jipi açtık. Oo arkadaşlar artık gidiyor ki, diyor ki vay canına gittikçe o kadar zengin oluyorsun ki tüm nakiti göstermiyoruz sadeleştirmek için. Yani 299 K 1000 K'dan 299 milyon oluyormuş. Tamam diyelim ve arkadaşlar yeni aracımız Jeep. Kaç tane araç kalmış bakayım. 1, 2, 3. 3 tane araç kalmış arkadaşlar son. Arkadaşlar bu video buraya kadar da, eğer videoyu beğenmeyi unuttuysanız hemen beğenin, kanala abone olmayı unuttuysanız hemen abone olun. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.